Merhaba, hoş geldiniz. Ben Alara. Bugün size e, bu bir haftada e, okuduklarım, izlediklerim, ne okuyorum, ne yapıyorum diye böyle bir kısa güncelleme yapayım dedim. Şimdi ilk olarak Powerless okudum. Bunun hakkında konuşmak istiyorum. Şimdi kitaba kesinlikle kötü ya da iyi demeyeceğim. Çünkü ben çok arada kaldım. Önce bir konusunu anlatalım. Bu dünyada bir salgın olmuş ve salgından etkilenen insanların özel güçleri açığa çıkmış. İşte ne bu özel güçler? Ee, işte bazısı çok güçlü, bazısı telekinesis özelliği var, eşyaları hareket ettirebiliyor zihniyle. Efendime söyleyeyim ne vardı başka? Bir tanesi hayvana dönüşebiliyor. Yani öyle güçler var ve bunların isimleri var. Fakat bu işte vebadan, bu salgından etkilenmeyen insanlar da var. Onlara da ordinary deniyor. Herhalde sıradan diye çevirmişlerdir, emin değilim. Neyse, bu ordinary insanları kral istemiyor. Kralımız e, bu ordinary'lerin, yani güçsüz olan insanların, e, güçlü olan insanların gücünü azalttığını söylüyor. E, ve buna istinaden de hepsini öldürtüyor ya da yollatıyor, böyle bir yere yollatıyor. Ve şans eseri bizim kızımız da bu ordinary'lerden, yani gücü olmayan insanlardan. E, ama babası bunu küçükken tembihlemiş. İşte demiş ki sen gücün varmış gibi davranacaksın. İşte e, psychic gibi, hani böyle gele- gelecek değil de işte insanların duygularını ve işte et, şeylerine, kıyafetlerine falan bakarak işte şurasında bir yüzük işareti var mı? Aa, siz yeni evlenmişsiniz ya da bilmem ne falan filan diye böyle insanları kandırıyor ve gücü varmış gibi gösteriyor ve bu işte gücün çok küçük bir güç olduğunu, o yüzden böyle çok etkili olmadığını vesaire söylüyor. Bu şekilde hayatta kalmış. Babası da öldürülmüş. E, o yüzden işte sokakta bir tane arkadaşıyla birlikte yaşıyorlar. Hırsızlık yapıyor, o şekilde hayatını sürdürüyor vesaire. Fakat bir gün hırsızlık yaparken ee, bir prensin hayatını kurtarıyor. Ve buna istinaden böyle işte e, adı çıkıyor kızımızın. Ve burada kaç senede bir yapıldığını hatırlamadığım bir yarışma gibi bir şey yapılıyor. Güçlü çocukları topluyorlar. Topluyorlar mı bilmiyorum. Herhalde kendileri mi şey yapıyor? Yani bu yarışmaya katılmak istiyorlar. Bu yarışma çok önemli bir şey. Şans eseri bizim kızımızı da bu yarışmaya sokuyorlar. İşte buralarda benim çok soru işaretim var. Neden sokuyorlar, ne oluyor? Belki ben mi atladım? Sesli kitap okudum. Acaba diyorum benim ya mesela kral neden herkesi öldürmeye çalışıyor bu ordinary'leri? Böyle bir şey yok çünkü insanlara şey diyor, hastalık yayıyorlar onlar, işte sizin gücünüzü azaltıyorlar falan filan deyip öldürtüyor. Tamam, ben dışarıdaki insanların neden şey olduğunu anlıyorum ama kralın böyle bir şey düşünmesi bana mantıklı gelmedi. İş gücü bir kere yani adamın kendi halkını öldürüyorsun. Oralar bende yok. Anlayan varsa anlatsın lütfen. <clears throat> Neyse, beni asıl sıkıntı işte bu prensimizde de kızımız e, böyle bir yakınlaşma yaşıyor. E, şimdi kitabın sesli kitabı falan çok güzeldi. Ben çok beğendim. E, kitabın yazımı falan da iyi. Biraz infodump var aralarda böyle. E, hani hikayeyle birlikte böyle çok yumuşak bir şekilde vermiyor size bilgiyi de böyle pat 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 gibi geliyor, geldi bana. Yani böyle Açlık Oyunları okumamış bir insan bu kitabı çok sever.
İnanılmaz okur. Hızlı da okunuyor. Gerçekten çok hızlı okunuyor. Böyle reading slump falan varsa birebir. Harikulade. Ama ben artık bir yerden sonra e, açlık oyunlarıyla o kadar çok bağdaştırdım ki yoruldum. Yani he bu böyle olmuştu, şimdi bu böyle olacak. Tamam bu karakter bu demek ki falan diye böyle böyle bağlantı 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 kura kura devam ettiğim için beni çok yordu. E, ikinci kitabı, bu novelası vesairesi böyle olmadığını söylüyorlar. Ama ondan da başka bir şeyden dolayı hoşlanmayan insanlar varmış. Ben de bilmiyorum. Zaten ben kitabı başlarken hiçbir fikrim yoktu. Ben kitaptaki kızın gücü olacağını sanıyorum. <laughs> Hani daha sonradan mı güçlenecek kız, böyle underdog yükselecek falan gibi düşünüyordum. Öyle değilmiş. Ee, ama açlık oyunlarına olan bağlantısı beni çok rahatsız etti. Ee, o yüzden böyle bir böyle cringe oldum. Böyle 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 okudum. Bilmiyorum, eğer açlık oyunlarını okumadıysanız kesinlikle okuyun. Yani bence çok eğlenceliydi. Yani eğlencesine bir şey demiyorum ama benim tarafımdan çok yorucu geçti. Neyse, tamam. Bunu kapatıyoruz arkadaşlar. Ee, şimdi ne yapıyorum? Ee, şimdi e, Arcana Academy diye bir kitap okuyorum. Burada resim var. Şuraya da resmini koyarım herhalde. Ee, Arcana Akademi'yi okuyorum şimdi. Ee, bu da Alice Kova'nın bir kitabı. Bu kadın Türkiye'de ünlü sanırım. Yani ben hiç okumadım kitabını ama e, bu kadın Kadıköy'deki Penguen'e geldiğini hatırlıyorum. E, işte burada bir imza günü falan yaptı. E, şey kitapları var bunun, böyle işte elfle aşk, yok vampirle aşk, böyle zorla evlendirilen tipler gibi böyle bir serisi var. Hiçbir fikrim yok bu arada. Yani doğruyu siz biliyorsunuzdur, yazın isterseniz. Neyse e, ama bilinen bir Awakening of neydi bir şey, bir şeyin uyanışı mı? Öyle bir serisi var. O serisinin güzel olduğunu duydum. E, neyse bu kadını ben duyuyordum ediyordum falan. Yeni kitabı çıkarmış. Ben de dedim ki hiçbir fikri olmadan bu kitaba gireyim. Çünkü insanlar yorum yaptıkça ben etkileniyorum. Okuyayım okumayayım ne yapayım falan filan. Böyle kafam şey oluyor. Dedim yani kimse okumamış daha, hemen alayım okuyayım falan dedim. Bu ablamızın Arcana Academy diye bir kitabı. Yeni çıktı. Geçen hafta çıktı. Buna başladım. Yani Powerless'tan sonra çok iyi geldi diyebilirim. Çünkü Powerless'ta her şeyi tahmin ettim, tahmin ettim, tahmin ettim. Böyle tık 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 gittiğim için bunda hiçbir şey tahmin edemiyorum. Çünkü çok değişik bir büyü sistemi var. Ee, konusu da şöyle, daha çok başındayım. O yüzden hani böyle çok bir bilgim de yok. Daha belki değişebilir, bilmiyorum. Ee, bir tane kızımız var. Hatta bir tane, yani direkt dünyadan bahsedeyim. Ee, bu dünyada tarot kartlarıyla bir büyü sistemi var. Ee, bu e, arkanistler, yani bu tarot kartlarına resim yapabilen tipler var. Özel her bir kart grubunun ayrı bir malzemesi var. Onlarla böyle resim yapıyorlar bu kartlara. Kartları dizayn ettikten sonra da bu kartları bir şekilde böyle içlerine alıyorlar. Ve bunun büyüsünü kullanıyorlar. Kart yok oluyor. Ee, işte her bir e, bu işte tarot kartlarını biliyorsunuz, kupa, kupa mı? Kupalar var, işte kılıçlar var, zatlar var. T- böyle tılsım gibi coin mi artık ne onun da yıldız gibi bir şey var ya, onlar var. Çok ben bilmiyorum tarot marot.
Ee, neyse bunların her birinin bir elementi var ve her birinin ayrı bir gücü var. İşte biri doğruyu söylettiriyor, biri bir dileğini gerçekleştiriyor, biri bir şey yapıyor. Böyle hani bir sürü bir sürü şey var. Ben de tam daha bilmiyorum. Gördüğüm kadarıyla şu anda. Ee, bu kızımız birazcık daha böyle ileri seviye gibi. Mesela malzemeler değişebiliyor. Her bir, yani insanlar bu kartları yaparken belirli malzemelerden yapmak zorunda ama bizim kızımız her malzemeyi kullanabiliyor gibi bir şey var. Neyse bu kızımız yakalanmış. Normalde eğer böyle bir gücünüz varsa bir okula kayıt olmanız gerekiyor. İşte Arcana Akademi'ye kayıt olmanız gerekiyor ve orada ilerlemeniz gerekiyor. Eğer bunu e, illegal bir şekilde kullanırsanız yakalanıyorsunuz. Bu kızımız da yakalanmış. İllegal bir şekilde kullanmış. Okula gitmemiş. Güçlerini kullandığı için yakalanmış. Bir şekilde buradan çıkıyor. E, ve bir şekilde e, bu Arcana Akademi'nin müdürüyle nişanlanıyor. Yani nişanlı olarak tanıtılıyor ve Arcana Akademi'ye sokuluyor bu kız. E şimdi ben de daha başında olduğum için böyle bir şey vermek istemiyorum. Ne olduğunu da ben de anlamadım. Ne oluyor, ne ediyor vesaire. Böyle bir hani e, zorunlu e, evlilik gibi bir yerden girmişler. Hadi hayırlısı dedim. E, bu arada yaş olarak yirmi küsur yaşındalar. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç gibi böyle bir alandalar. Bunu da belirtmek isterim. Nereye gidecek bilmiyorum. Artı on sekiz mi bilmiyorum. Hiçbir şey bakmadım. Böyle şey bir şekilde girdim. Devam ettikçe haber vereceğim. Sonra tabii ki de dedim ki ben Kindle'dan bir kitap okuyorum. Bir de sesli kitap dinleyeyim. Ay şu puzzle'a girdim. Bir tane çocuk, Ekin miydi çocuğun adı? Ekin'le bir yazar bir beyefendi varmış. Ee, yeni ben keşfettim. Ee, bu arkadaşımız puzzle yaparak sesli kitap dinliyor. Bu gördüm ben, böyle bir kafam çık çık oldu. Benim annem çok kitap bir şey yapardı, puzzle yapardı. Her yerimiz puzzle'dı bizim evde. Yani puzzle yap, küçükken ben de çok yapıyordum. Bayağıdır yapmıyordum. Böyle bir Disney puzzle'ları buldum. Küçük küçük. Onu yaptı, çok büyük bir tane puzzle yapmış. O, onu alamadım yani zaten yerim de yok. Küçük iki tane puzzle aldım. Puzzle yaparken bir şeyler dinliyorum. Ne dinliyorum? Zodiac Academy dinliyorum. Onu da o önermişti hatta. Zaten görüyordum her yerde. Benim sevebileceğim bir şey olduğunu düşünem- düşünmüyorum ama bakalım. Daha çok ortalarına doğruyum. İlk kitabındayım. Zod- Zodiac Academy Türkiye'de, Türkiye'de çevrilmedi. E, fakat e, çevrileceğini düşünüyorum. Çünkü çok fazla ilgi alakası var gibi geldi bana. Emin de değilim. E, bunda ne oluyor? E, Zodiac Academy'de çok uzun bir seri bir kere. İki tane hanımefendi yazmış bunları. E, ikiz kızlarımız var. Bu kızlarımız normal dünyamızda yaşıyorlar. E, anne babaları yok. E, tek başına kalmışlar. on sekiz yaşlarına girdiklerinde e, bu kızları gelip biri alıyor. Diyor ki siz aslında feysiniz, perisiniz. E, ve bu dünyada sizi işte aileniz değişik tokuş yaptı, sizi buraya bıraktı ama aslında siz buraya ait değilseniz okula gelmeniz lazım. Bunları topluyorlar, okula götürüyorlar.
Ee, ama sonradan öğreniyorlar ki bunlar aslında normal periler değil, bunlar bir kraliyet ailesinden gelen çocuklar. Yani bunların kraliyete devralmaları gerekiyor ama okuldan mezun olmaları gerekiyor ilk aşamada. Fakat bunun aile, bunların ailesi bunu sakladığı için, bu çocukların varlığını sakladığı için ailesi öldükten sonra başka peri aileleri toplaşmış, böyle dört beş tane peri ailesi toplaşmış, demiş ki işte biz e, şey kuralım, government kuralım <laughs> falan gibi böyle saçma sapan e, bir topluluk kurmuşlar. O toplulukla yönetiyorlar. Ve tabii toplulukta da e, gene kraliyet şeyi gibi kendi çocuklarını başa getiriyorlar gibi bir durum var. Çocuklar da prens olacağız, kral olacağız falan diye beklerken bir geliyor iki tane kız. E, as, şey royal, royal konuşamadım. Kandan asil oldukları için direkt onlara verilmesi gerekiyor aslında. Böyle bir ikilem var. İşte çocuklar bunlardan nefret ediyor. E, bunları buluyorlar, kötü davranıyorlar, e, zorbalıyorlar. E, korkunç korkunç şeyler görüyoruz. Hatta ben burada sesli kitabı dinlerken bir yandan da oyun oynuyordum. Sesli kitabı eşim dedi ki rahatsız olmam ben, aç aç falan dedi. Açtım. Yani eşimin suratındaki ifadeyi ben bir gördüm. Yani o kadar kötü bir <laughs> sahnede açtım ki. Bilmiyorum, bir gidişatına bakalım. Ben çok sevecek miyim bilmiyorum. Çünkü çok zorbalama var. Aklıma Zalim Prens'i getirdi. Zalim Prens'te ben çok rahatsız olmamıştım ki insanlar çok rahatsız oldu. Sevmeyeni çok var. Seveni çok var. Ben rahatsız olmamıştım. Bunda o, o daha da kötü <laughs> halde. O yüzden bilmiyorum. Bitireyim, onun da yorumunu yapacağım. Sonra dedim ki Kindle'dan okuyorum. Sesli kitap okuyorum. Dedim ki ben bir tane daha okuyayım. <laughs> Bir tane de fiziksel kitap okuyayım. Böyle şey var. Bu kitabı bekliyordum. Çünkü ben bunun kabına aşık oldum. Ve yorumlarında beni çok tetikleyecek bir yorum vardı. Böyle tam bir yorum yazmış biri. Dedim tamam alıyorum. Tamam, bakmama gerek yok. Evet dedim, aldım. Yorum şu şekildeydi. Kitabı göstereceğim bir saniye. Fantastik Kore dizisi. Kahve. Ne oluyor biliyor musunuz? Kitabımız bu. Ya inanılmaz güzel yapmışlar. Galiba bu e, yayın evinin ilk romanı, böyle fantastik romanı gibi bir şey. Ben çok özendiklerini düşündüm. E, ben ilk defa böyle bir kitap aldım. Ben normal fiziksel kitap çok, çok almıyorum. İlk defa böyle şıkırtılı bir kitabım oldu. Çok mutluyum. Şöyle göstereyim, inşallah gözüküyordur. Yes. Ayrıcına bakın, çok tatlı değil mi? Ee, konumuz şu. Bir tane Gumiho'muz var. Bu Gumiho dediğimiz böyle altı kuyruklu tilki falan herhalde. Bilmem kaç kuyruklu tilki mi? Kızıl tilki mi? Bir, bir tilkileri var ya bu Korelilerin. O tilki Gumiho. Ee, ve bir tane de tanrımız var. Gumiho'muz, bu tilkimiz bir kafede çalışan bir kızımız. Kafede baristalık yapıyor herhalde diye düşünüyorum. Ee, bu tanrımız da ne tanrısı? Bu tanrının bir özelliği var mı bilmiyorum. Vardır elbet.
Ee, göklerden düşmüş kurnaz bir tanrıymış bu da, tamam mı? Bu tanrımız da bu kafeye geliyor ve işte kahve içiyormuş. Ya benim şu anda bildiğim kadarıyla bu. Ya bence bütün gerekli şeyler içinde var. E, güzel bir şekilde, puanları falan da kötü değildi. İkinci kitabı da çıktı. İkinci kitabının kabı da çok güzeldi. Ben dışarıdayken, başka bir şehirdeyken görmüştüm. İnanılmaz güzeldi. O yüzden direkt düştüm ve Amazon'a düştüğü anda aldım. Reklam değildir. Tanımıyorum kimseyi <laughs> zaten. Ee, ya çok beğeneceğimi düşünüyorum. Ama bakalım. Çok da uzun bir kitap değil. Haberiniz olsun. Denenebilir. dört yüz otuz sayfa mı? dört yüz yirmi yedi sayfa falan. Bence bunu da okurum. Üçünü bitirmem ne kadar sürecek bilmiyorum ama aynı anda başladım. Böyle kafam karışık karışık gidiyor. Akademiyle, ikisi de akademi, arcana academy, Zodiac Akademi. Onlar birazcık böyle girdi çıktı gibi oldu ama bakalım, hızlı bir şekilde bitirmeyi planlıyorum. Siz nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bu hafta böyle oldu. E, haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.